Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayatta Kalmak için İnşa Et adlı oyununda yaptığım evi göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Altlı üstlü. Arkadaşlar burada arkadan giriş var. Ama ben önden girmeyi tavsiye ediyorum. Bu arada burası cam. Hemen ön kısma geçelim. Üst katı da var. Üst kata dışarıdan merdivenle çıkıyoruz. Ama önce alt katı göstereceğim. Arkadaşlar burada welcome, hoş geldiniz. Herkes girebiliyor. Burada arkadaşlar bu şekilde girişimiz. Böyle girdikten sonra tam olarak burada, farkındayım biraz küçük bir yer. Çok şey yetmedim. Burada sadece arkadaşlar e, tuvalete girebiliyor. Tuvalet var. Sonrasında çıkıyoruz. Üzgünüm, oyun biraz kasıyor. Nedenini ben de hala çözemedim. Burada da birisi gelmiş, hoş gelmiş. Dışarıda canavarlar var bu arada. Burada da tekrardan hoş geldiniz. Herkes girebilir. Burası da mutfak arkadaşlar. Şu şekilde. Bence güzel oldu. Sonra çıkıyoruz. Buraya sadece ben girebiliyorum. Çünkü burası benim odam. Farkındayım biraz küçük. Sonra çıkalım. Burada da oturma odası var. Şu şekilde. Bence oturma odası iyi. Benim hoşuma gitti. Zaten çok fazla misafir gelmez diye düşünüyorum. O yüzden dörtlü koltuk bence yeter. Bir misafir gelirse ayrıyetten koltuk et ekletirim zaten. Burada da arka arka giriş çıkış var. Anam, katil geliyor. Kurtulduk. Şimdi üst katı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar katiller çıkamasın diye merdivenden zıplayıp çıkmanız gerekiyor. Ee, ve bazen çıkarken en sonunda düşebilenler oluyor. O yüzden şöyle şeylerden koydum. Şunlardan koydum. Ki düşerken daha ağır düşelim. Kurtulma ihtimalimiz daha yüksek olsun. Sonrasında böyle çıktık. Buradan çıktığımızda atlayarak gelmemiz gerekiyor. Yoksa dediğim gibi şeyler gelmesin. Ee, yaratıklar, canavarlar gelmesin. Üst katımız bu şekilde görünüyor. Şimdi buraya, burası tuvalet. Sadece arkadaşlar girebiliyor. Çıkıyoruz. Burada mutfak. Yine kocaman bir mutfağımız var. Şu şekilde. Sonrasında burası oturma odası. Buranın oturma odası biraz küçük ama bence ideal. Çok gerekli değil büyük olması. Bence yani. Burası da benim odam. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, buna benzer... Ay çıkamadım be. Ha, bir de teras vardı. Terasa da şu şekilde giriliyor. Arkadaşlar terastan da çok fazla canavar giremesin diye şey yaptım. Güvenlikli yaptım. O yüzden bu kadar yüksek, çaktırmayın. Sonrasında arkadaşlar en altı inebilmek için, yani alt eve inebilmek için buradan bir kapak açılıyor. Bu kapaktan hop altı inebiliyorsunuz. Tabii ki de lavı görmedim, öldüm. Her zamanki gibi. Burada da checkpoint var. Öldüğünüzde buradan başlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Umarım evimi beğenmişsinizdir. İsteyenler benimkine benzer evler yapabilir. Ee, serbest yapmak. O zaman diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.